Efendim 2025'in son saatlerine yaklaşırken İstanbul'daki ekip arkadaşlarım bir sürpriz yapmışlar ve bu hazırlıklarımız devam ederken almışlar kamerayı ve İstanbul sokaklarına, farklı semtlere çıkmışlar ve vatandaşa, İstanbullulara farklı yaştan, farklı siyasi görüşten, her tipten diyelim insanlara mikrofon uzatıp 2025 nasıl geçti ve 2026'dan ne bekliyorsunuz diye soru sormuşlar. Bunu da kabaca bir kurgu yapıp bana atmışlar. Bana da paylaşmak düştü. Bir kez daha yani saatler kala 2025'e böyle küçük de olsa bir sürpriz benim için de kıymetli. En azından bir çaba olduğunu gösteriyor. Bu arada öyle bir şartlarda yapıyorum ki yani şurayı aslında çekip yayınlamam lazım. Yani nasıl bir otel odasında, kablolar nerede, mikrofon nerede, 2025'e nasıl giriyorum? Allah'ım yani keşke görebilseniz. Aslında yayınlamam lazım ama bir yandan da utanıyorum. Çok büyük bir karmaşa. Diyeceksiniz ki Serdar ya ne kadar dağınık bir adamsın ya. İnsan biraz derli toplu olur. Bütün sevdiklerim, annem de başta bunları söyler ama maalesef öyleyim. Yani şu hali göstermek istemem ama yani dizimde laptop duruyor, orada mikrofon duruyor. Yani kablolar oramdan sarkıyor. Arkamda mikrofonlar, neyse başınızı ağrıttım. Ama böyle bir kaos içinde yetiştirmeye çalışıyorum bir yandan. Daha aramızda saatler var. Ben birkaç saat sonra gireceğim. Sizin en az birkaç saatiniz, bayağı bir saatiniz var yeni yıla girmek için. Lafı çok dolandırdım. Lütfen keyifle izleyin. 2026 bir kez daha eşinizle, dostunuzla, sevdiklerinizle önce sağlıklı, sonra huzurlu, sonra mutlu ve umutlu bir yıl olur inşallah. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Güzel bir yıldı. Ya daha iyi olabilirdi aslında. Artık akademik olarak daha iyi bir yıl olsun istiyorum ve onu bekliyorum.
2025 yani aslında kötü bir yıldı. Birçok insan için çok zor bir yıldı. Yani birçok insan için deprem, afetler, ondan sonra insan ilişkileri, sosyal ilişkiler açısından herkes için yıpratıcı bir sene olduğunu düşünüyorum. 2026'dan beklentim, ya çok güzel beklentilerim var açıkçası. Benim de aynı şekilde akademik kariyer açısından ve birçok konuda beklentilerim var.
2025 benim için yani Türkiye açısından kötü geçti. Dünya açısından da kötü geçti ama Türkiye'yi düşünürsek gerçekten acınacak halimize güler hale geldik. Maalesef ki mutsuzum 2025'ten. 2026'dan beklentim de çok fazla bir şey yok. 2025'in bağlantısı olacağına inanıyorum. Ama umarım ki her şey çok güzel olur.
Benim 2025 senem hem güzel hem kötü geçti. Üniversiteden mezun oldum, yüksek lisansımı bitirdim ve iş aramaya koyuldum biraz ara verdikten sonra ama iş bulamıyorum. 2026'dan en büyük beklentim istediğim bir iş bulabilmek.
Vallahi 2026'da emekliliği bekliyorum. Yine çalışmaya devam. Şartlar onu kaldırıyor. Başka yapacak bir şey yok. Emekli olsan olur. Emekli maaşım belli. Gelirim belli, ev kira. Sonuçta yani çalışmak zorundayız.
2025 güzeldi benim için. İstediğim üniversiteyi kazandım, istediğim bölümü kazandım.
2026'dan beklentilerim ise istediğim diş hekimliği bölümünde kariyer yapmak, İngilizceyi öğrenmek. Bir de zengin olmayı düşünüyorum. İnşallah zengin olurum.
Hiç iyi değil benim için, cezaevindeydim. 11 ayım vardı. Yaralama, her vakte sahtecilik. Dışarıda kalıyoruz sokakta. Yok, çoluk çocuk cezaevinden sonra küstü, darıldı bize. Hanım rahmetli oldu. İşte sağ olsun devletimiz bize emniyet yardımcı oldu bu rıhtımdaki. Bize yer verdi dediler. İşte otelde şimdi bugün başlayacağız zaten yatmaya. Tüm cezaevi mahkumlarını Allah kurtarsın. Çok şey bekliyoruz. Evlenmeyi bekliyoruz. Bir sıcak yuva bekliyoruz. Evimiz olsun bekliyoruz. Mutlu yuva, sıcak çay, sıcak çorba. Evimize huzurlu gidelim, huzurlu gelelim. Başka biraz da paramız olsa yeter.
Benim için iyi geçti ama çalışma ve iş gerekleri için biraz kötü geçti. 2026'da beklentilerim şöyle, yani iyi geçmesini istiyoruz ama biliyorsun durumlar kötü şu an. Enflasyon olsun, iş konuları olsun, kötü şartlar. Yani kiraların fazla olması, evlerin artması, giden şartlar yani parasal konuda, yani parasal şeylerde her şeye zam geldiği için zam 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 zam. Hani onun için bu şartlar kötüye gitti yani.
Çok güzel geçti. Sokaklarda yaşayan bir insan olarak söylüyorum. Fakir, aç, susuz. Toplum sağ olsun evsiz ve yoksullara ön yargıyla yaklaştıkları için kötü. Devletimiz de bu konuda zaten 2 ayda, 3 ayda bir sağ olsun evsizlere, yoksullara maaş veriyor. O da 1250 lira, 1500 lira civarında. Yani takdir sizindir. 2026'dan beklentim şu. Yukarıdaki yaradan bir an önce bizi bu hayattan, hepimizi, gerçekten ihtiyacı olan herkesi kurtarsın istiyorum. Dilerim ki bizi hor görenler bizim yerimize geçer. Biz de onların yerine geçeriz ki onları hor görürüz ve onlar da bizim ne çektiğimizi anlar. O zaman hayat ödeşmiş olur. Ben ev isterim, huzur isterim, sıcak bir yuva. Onlar da bir kasa daha isterler. İkinci kasada param olsun diye.
Valla öyle böyle yaprak gibi bir o tarafa savrulduk, bir bu tarafa savrulduk. İnsanları kaybetmeyelim, vicdanı kaybetmeyelim, merhameti kaybetmeyelim, kaybetmeyelim ya. Birbirimizi kaybetmeyelim, insan insana lazım.
Biraz sıkıntılı geçti ama memnunuz çok şükür elhamdülillah. Yani. Ne sıkıntı bazen sıkıntılar oldu. Tabii biraz hayat bağlılığına desen ne bileyim yani bu savaş desen yani tabii sıkıntılı geçti ama inşallah 2026 biraz daha iyi geçer diye düşünüyorum.
Gelen sadece kendini, etrafını düşünüyor. Herkes kendini düşünüyor.
İyi geçti 2025, 26'dan daha umutluyuz inşallah. Çok paranız olsa da sağlığınız olmasa hiçbir işe yaramaz. En önemlisi sağlık zaten.
Padişahlar da demiş ya Kanuni Sultan Süleyman, olmaya devlet cihanda bir nefes saat gibi.
Ne bekleyelim ki? Emekliye fazla para vermediler ki. Daha simide poşetine ekmek yiyorsun. Vermez tahminim ya. Zenginlerin şeyi o. Bizim gibi fakirler. 19 milyona talim ediyoruz mesela ki.
Savaşla ilgili Rusya, Ukrayna savaşı, bu Suriye savaşları, Filistin savaşları. Hani bayağı bir zor geçti. Bizim için değil de o savaştaki olanlar insanlar için çok zor. Biz burada rahattık yani. İyi geçti sayılır. Ama 26 çok mükemmel olacakmış yani.
Balık bekliyorum abi. 2025'te çok tutamadım. 2026'da bol bol bekliyorum.
Çok sıkıntılı geçti. Maddi manevi sıkıntılarımız oldu. Hayat çok zor. Her şey çok pahalı. Asgari ücrete zam gelmeden etiketler değişiyor. Yeter ki bir yani insanlar gerçekten şurada akşama kadar bu soğukta bekliyorum. Bazı insanlar 3 kişi bir simit alıp paylaşıyor ve çok acı bir şey bu. Gençlerimizin çoğu işsiz. Yani iş kapasitesi olanlar da kestirmeden zengin olma yolundalar. Hepsi kumarbaz olmuş. Allah sonumuzu hayretsin. Ya 2026'da değişecek hiçbir şey olmayacak. Daha kötüye gidiyoruz. İyiye gitmiyoruz ki.
Felaket geçti. 2026'dan da beklentimiz yok. Her şekilde ekonomi zaten diplerde. Yani her şekilde kötü gidiyor. Bu partiler bu şekilde olduğu sürece hiçbir beklentim yok. Hiçbir partiden. Hepsi birbirinden beter.
Evet, 2005'te süründük, 25'te, 2026'da herhalde paket olacağız, öyle gözüküyor.
2025 hiç iyi geçmedi abi. Bu yıl da iyi geçmeyecek. Bellidir zaten, gösteriyor kendini. Bir şey alıyorsun, tekrar aynı şey yerine koyamıyorsun. Bu ne demek yani, geleceğin göstericisi.
2025'ten hiçbir beklentimiz olmadı zaten. 2026'da da güzel bir beklentilerimiz olacak inşallah. Umut ediyoruz ama Türkiye'de olduğumuz için umudumuz yok.